Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayrun nas men yenfa'un nas. Sadaka Resulullah. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Malumunuzdur ki hepimiz bir anne ve babadan dünyaya geldik. Anne ve babalarımız biz doğduğumuz zaman bizi büyütmek için çaba gösterdiler. Belli bir yaşa geldiğimiz zaman acaba nasıl evlendiririz bunu, nasıl baş göz ederiz diye endişelendiler. Evlendikten sonra işi gücü nasıl rast gider, nasıl idaresini yapar, acaba nasıl geçiniyor diye üzülmeye başladılar, kaygılandılar. Biz çoluk çocuk sahibi olduğu zaman, olduğumuz zaman bu sefer de çoluk ve çocuğumuz için üzülmeye başladılar. Onlar için dertlenmeye başladılar. Derken öldüler. Derken ölüyoruz. Ölmeye de devam ediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, bizim hayat serüvenimiz hep böyle mi olmalı? Acaba dünya ve dünyalıkları mesele, problem, sıkıntı edinmiş bir halde mi hayatımızı nihayete erdireceğiz? Yoksa dünyada biz öldükten sonra ismimiz mi kalacak? Allah için mücadele eden o yüce erlerin ordusunda bizim de ismimiz olacak mı? Yoksa dünyanın peşine düşmüş ve dünyalıklar uğruna ölmüşlerin zümresine mi katılacağız? Bunu oturup iyice düşünmek lazım. Bakın kıymetli kardeşlerim, benden bir şey olmaz demeyiniz. Peygamberler öyle mesleklerden geldiler ki, çobandı Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselam ve marangozdu Zekeriya aleyhisselam ve demirciydi Davud aleyhisselam. O peygamberler bizim bildiğimiz aristokrat sınıfının en alt tabakalarında geldiler. Ve eğer hakiki manada iman sahibi isen bir marangoz dünyaya namzet olur, dünyaya hükmeder ve dünyada dünya yaşadığı sürece adı anılır. Bu davanın, bu bilincin birer mahsulü oldular. Bir çobanı anıyoruz biz şu anda. Biz fedayız onu çobanlık yapan yerlere. Kurban oluruz onu elinde tuttuğu asaya. Lakin evet, küçümsemeyiniz mesleğinizi. Her biriniz bulunduğunuz meslekte birer peygamber gibi hizmet edebilir ve birer peygamber gibi bir mücahit, bir aksiyon eri, bir dava eri olabilirsiniz. Ancak bunu ideal edinmek, dava edinmek kaygısıyla bunu yapabilirsiniz.
Dava edinelim Allah'ın davasını. Kaygılanalım, ekmeğe, suya, maaşa düşkün olduğumuz kadar Allah'ımızın davasını da kaygılanalım. O dava için de endişelenelim. Yarın borsanın yükselip indiği kadar Allah'ın davası ne alemde diye de Allah'ın davasını da düşünelim. Onun için de endişelenelim borsaya endişelendiğimiz kadar. İşte o zaman bir şeyler yapabileceğiz. Bir dava, bir ideal edindikten sonra kıymetli kardeşim, diğer bir gayretin ise heyecan dolu bir ruhun olmalı senin. Bakınız, büyük bir zat der ki, insanları, Müslümanların topunu öldürseler, Kur'anları yakıp yıksalar, camileri, mabetleri viraneye çevirseler korkmam. Ama ne zaman deseler ki Müslümanlar heyecanlarını yitirdi, o zaman korkarım. Kardeşlerim, heyecanlarınızı yitirmeyiniz. Heyecan sahibi olunuz. Heyecanlı olunuz. Davanızı sahiplenirken bir çocuk gibi şen olunuz. Bu heyecanını, heyecanınızı, bu masumluğunuzu yitirmemeye gayret ediniz. Ve bunun için Osman Yüksel Serdengeçti'nin dediği gibi, kal'a gibi dik başın bulutlarla yarışsın, dalga dalga saçların rüzgarlara karışsın. Adını nakşedelim eski kadim surlara, sesini haykıralım asırdan asırlara. Savletinle titresin yeniden doğu batı ve kurulsun Allah'ın ebedi saltanatı. İşte sen buna namzetsin kıymetli kardeşim. Sen busun. Bu, bu derecede heyecanlı ve bu derecede dop dolu olmalısın. Sonra ümit var olmalıyız kıymetli kardeşim. Benden ne olur dememeliyiz. Bakınız, bu ülke yıkıla durduğunda, harbi umumiye girdiğinde dedi ki Akif, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Korkma, deseler ki bütün ülke istila edilmiş, lakin dağın başında virane bir kulübede bir Müslüman yaşamakta ve ocağı tütmekte deseler, yine de korkma, o Müslüman tek başına yine devleti İslam'ı inşa eder inşallah. Bakınız, bu derecede ümit var olmak lazım. Necip Fazıl Kısakürek, kim demiş suya vurulmaz perçin diye boşuna demedi. Eğer alsalar bize bizim elimizden bütün topraklarımızı, biz suyun üzerinde İslam'ın devletini yeniden inşa ve ibda ederiz. Ve bakın Malcolm X, herkes uyusa bile bir uyanık yeter bütün uyuyanları uyandırmak için. Ve Şeyh Şamil, Ruslar onu köşeye sıkıştırmış, evladı uçurumdan düşmüş, bütün arkadaşları şehit olmuş, davasına dair sırtını verdiği kimsesi kalmamış. Kendisine İslam ülkelerinden mektuplar, tebliğler gelmekte. Ey şeyh, gel bize sığın, sen Allah için mücadele ettin, mücadele ettin ama yeter artık tek başına bir şey yapamazsın. Gel biz senin sığınma talebini kabul edelim. Gel sen şerefli bir komutansın, onların eline düşme. Gel bize sığın dedikleri zaman hayır ben öldüm mü ki davam bitti desinler dedi. Ben öldüm mü ki davam bitti diyorsunuz. Evet, mesele bu. Madem hayattasın, madem nefes alıp veriyorsun, madem bir can taşıyorsun, o halde alemi İslam'ın sana dair bir umudu var. O halde sen alemi İslam için bir umutsun. Bunu aklından çıkarma aman ha. Muhammed Aleyhisselatu vesselam, düşmanlar bütün ordularını kuşatmış kılıçlarla, kalkanlarla, erzakları dopdolu, haber salmışlar. Öyle bir orduyla geliyorlar ki sizin onu yenmeniz mümkün değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aç ve susuz bir şekilde taştan set oluşturulmuş bir yerde o taşları yara yara hendek kazıyor. Bütün umutlar tükenmiş vaziyette. Sonra alıyor kazmasını yere vuruyor. Ben Kisra'nın düştüğünü görüyorum. Ben İstanbul'un düştüğünü görüyorum. Roma'nın düştüğünü görüyorum diyor kıymetli kardeşim. Sahabilerden bir tanesi de sormuyor. Ey Muhammed, düşman üzerimize çullanmış geliyor. Biz ise bir avuç insanız. Yiyecek ekmeğimiz yok. Üç gündür açız. Bu düşmana karşı nasıl harp edeceğiz onu da bilmiyoruz. Sağ kalır mıyız, devam eder miyiz o da meçhul. Sen kalkmış bu, bu avuç insana Kisra'nın düştüğünü, Roma'nın yıkıldığını müjdeliyorsun. Bu nasıl bir hayaldir, bir, bu nasıl bir umuttur demiyor kıymetli kardeşim. Niye? Çünkü sahabe-i kiram o heyecanın, o umudun sahibiydi. Madem ki bir Müslüman var, o halde umut var. Madem ki İslam var, o halde umut var kıymetli kardeşim. O halde sen de İslam'ın ve Müslümanların umudu ol. Temiz ol, temizleri bul. Onlarla beraber birlik ol, birliktelik kur ve yaşadığın beldeyi, yaşadığın bölgeyi İslam kılmak için, İslam olmak için çaba göster. Yarının senden beklentilerini karşılama gayret et. İnşallah hep birlikte bütün dünyaya karşı hizmet edecek ve hep birlikte dünyanın İslam olması için mücadele edeceğiz. Bu konuda kıymetli kardeşlerim, destekleriniz daima birbirinizle olsun. Birbirinizi bulun ve birbirinizle birleşin. Allah İslam'ı ve Müslümanları daim muzaffer eylesin inşallah. Allah ittifaklarını bir eylesin, kavi eylesin inşallah. Selamun Aleyküm, Allah'a emanet olunuz.